Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ördek oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Yumruk saldırısı yapmak için bu alanın içine dokun. Tekme saldırısı yapmak için bu alanın içine dokun. Arkadaşlar bu ne? Yerden tekme saldırısı yapmak için bu alanın içine dokun. Vuralım. Bu ne? Hadi çıkalım buradan. Koşmak için bu işaretli ipucu. Tekmeyi yener. Aa, götümden vurdu. Aa. Aa, arkadaşlar oyun zaten otomatik yapıyormuş. Hmm, ikisi de ikimiz de kazanamadık. Berabere. Karşılık veriyorum ben zaten. He, burada da tekme var arkadaşlar. Orada da tekme var. Şimdi hallettim. Gel. Aa, yerden tekme yumruğu yener. Tamam, yukarıdaki şeylere, bilgilere uymamız lazımmış. Nasıl yeneceğiz? O zaman ortadan vuracağız. Ya hepsi için özel taktiğini kullanmamız lazım. Çok zor ya. Değil. Burada da yumruk. Yani yerden tekleme. Yumruk dediğim. Sonraki, sonraki. Bitti, her şeyi anladım. Tam ciddileşme bak. Arkadaşlar bunlar için her taktiği denememiz lazım ya. Ben arkadaşlar her zaman unutuyorum ben bunları taktiklerini. Abi hayır ya. Geç. Kapat. Aa, burada bir sürü yeni karakterler varmış arkadaşlar.
Arkadaşlar reklam girdi. Bunu yumrukla yeniyoruz. Tavşan yumrukla bu yerden, bu da buradan. Unuttum yine ya. Hayır. Hayır arkadaşlar, ölüyorum, son canım. Hayır. Tavşan bir tane çakıyor ya arkadaşlar. Bunu nasıl alabiliyoruz? Oha. Bu elli liraymış. yüz lira, yüz lira, iki yüz lira. Oha. Hemen arkadaşlar bak, başlangıç karakterini açalım. Bunu açalım. Ya unuttum. De artık ezberlemem lazım arkadaşlar bunları. Ya arkadaşlar tuşu en yukarı koymuşlar. Gelemiyorum ki. Yine karıştırdım. Abi rastgele tıklıyorum neredeyse artık ya. Bir Hayır. O ben bunu nasıl halledeyim? Arkadaşlar bu arada şey var ya, benim bir şeyim değil. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Bayağı iyi. Şu an yirmi sekize geçmişim şu sıfır yazanlar. Ya. Şu an rekor olarak yirmi sekiz yapabildim. Abi karıştırdım.
Abi. Sürekli karıştırıyorum. Arkadaşlar biraz alıştım gibi artık. Bayağı geliştim. Hayır ya. yirmi sekiz yirmi dokuz yapmam lazım benim bunu. Hayır. Abi unuttum ya. Bir de geriden yapmak daha zor arkadaşlar. Hayır ya, yanlış yere yaptım. Hadi. Hadi daha ileri gitmem lazım. Arkadaşlar bu taraf daha zor ya. Rekorumu kırdım. Hayır, bir canım gitti. Abi. Lan bitirdim mi? Burası neresi? Birinci seviyeymiş ya bu. Hayda, o ne lan? Hadi hop. Yes. Abi hayır. Abi bayağı ilerledim. Tekrar. Ha tekrar derken en baştan başlayacağım diye korktum yani arkadaş.
Koş. Ya savaşacağım bunlarla da. Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla vuruyormuş gibi gözüküyorum ama ben onlara bilerek aslında vuruyorum. Lan bunu ne yapacaktık? Arkadaşlar bunda illaki ölmemiz lazımdı. Adam arabayla üzerime girdi. Bu arada arkadaşlar yorumlarda öneriniz olan oyun varsa yazmayı unutmayın. Hayır. Git. Şimdi buradan gelecek bir adam. Hadi ez bunları. Hayır. Abi hayır. Yeni rekora geldim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Y- yeni oyun fikriniz varsa onu da yorumlara yazın. Yazdığınız tüm oyunları gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.